Yıkamacıslar değil mi bu abi?
Dedi valla dedi Şaban, Şaban'ınki. Ben dedim ne Şaban?
<laughs> Bu baba geldi. Ben onu elem bu kadar.
Valla bilmiyoruz. Bir taşı uğraşlar mısın?
Vallahi Allah razı olsun.
Vallahi hakkım.
Vallahi
Ben isterim.
Vallahi.
Bir hakim olur.
Ahlan ve sahlan.
Ben Şaban'da alışveriş yaptım. Taksim de çocuğun taksisiyle onu ben yan tarafına durdurdum. O eşyamı aldıktan sonra Şaban'ın taksini alıp götürmüş. Yani binmiş götürmüş.
Yani kendi aracına binmedi.
Yok, ben getirdim bırakmışım.
Sonra nasıl farkına?
Ben eve gidince o çocuk dışarı çıktı, dedi bu taksi kimin? Dedim oğlum benim, senindir dedim. Dedi yok benim taksim değil. O ben hemen dedim adamın taksini götürdü.
Şimdi müşterimiz, akrabamız da gel alışveriş yaptı. Kendi arabasını da benim arabanın bitişiğine durdurdu. Eşyaları alıp benim arabaya koymuş, direkt eve gitmiş. Evde çocuklar demiş, baba benim arabam bu değil, bu araba kimindir? Vallahi demiş bu araba sizin işte. Kimindir bu?
Peki yani arabalar aynı araç mı? Biraz detay.
Arabalar aynı araç. Toros marka aynıdır yani. İkisi de aynıdır.
Peki sonra nasıl farkına vardın?
Sonra oğlu diyor ki bu araba benim değil diyor. Çabuk götür kiminse diyor. <laughs>
Siz farkına varmadınız mı?
Vallahi ben hiç farkına varım. Bana kornada çalmış, ben farkına varmadım.
<laughs>